Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün, iyi de bir hafta diliyorum. Türkiye'nin uzunca bir süredir tartışılan seçimleri sona erdi. Parlamento seçimleri bundan 2 hafta önce sona ermişti. Sürpriz bir şekilde parlamentodaki seçimleri Cumhur İttifakı kazanmıştı. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmıştı. Dün de beklendiği şekilde ikinci tur seçimleri Erdoğan kazandı. Türkiye'nin seçim süreciyle ilgili söylenecek çok şey var. Aslında seçim sürecinde seçimlerden önce bunların çoğunu ben de söyledim. Seçimlerden sonra bunları yeniden konuşmak, tartışmak ne kadar yararlı bilmiyorum. Kaldı ki zaten muhalefet Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere seçim sürecindeki manipülasyonları, seçim süresindeki adil olmayan uygulamaları, antidemokratik baskıları unutmuşa benziyorlar. Bunlar pek gündeme gelmedi. Sonuçlar kabul edildi. Dolayısıyla Erdoğan'a bir meşruiyet sağlandı. Dünden bugüne de Erdoğan'a dünyanın liderlerinden kutlama tebrik telefonları, tebrik mesajları geliyor. Erdoğan'ı tebrik ediyor dünya liderleri, bölge liderleri. Bu seçimin kurgulanmış olduğu, Erdoğan'a bir dönem daha kazandırılmaya dönük manipülatif bir seçim olduğu çok belliydi. Seçim sürecinde biz bunların birçok sonucunu da gördük. Türkiye halkına kalsaydı, daha önce de söylediğim gibi demokratik bir yarış olsaydı Erdoğan'ın kazanma şansı hiç ama hiç yoktu. Türkiye Erdoğan'dan bıkmıştı, Türkiye Erdoğan'dan nefret eder bir noktaya gelmişti. Buna rağmen ama devlet Erdoğan tercihini allem etti, kullem etti, topluma yeniden giydirdi. Bu seçimlerden çıkarabileceğimiz en önemli sonuç bence milletin değil, devletin tercihinin egemen olduğu sonucudur. Öyle oldu. Devlet istedi ve bu sonuç elde edildi. Tabii Kılıçdaroğlu'nun da hakkını yemememiz lazım. Kılıçdaroğlu ile ilgili çok şey söylendi, çok şey tartışıldı. Çantada keklik denildi, sahte aday denildi, Erdoğan'ın adayı denildi, şu bu denildi, hala deniliyor. Ama bana sorarsanız bu seçimin galibi Kılıçdaroğlu oldu. Kılıçdaroğlu her açıdan başarılı bir performans sergiledi. Birinci turda belki de seçimi kazanmış da oldu ama tabii ki ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Ancak Kılıçdaroğlu önemli bir performans sergiledi. Türkiye'nin demokrasi dinamiklerini bir araya getirdi. Barış, demokrasi, özgürlük, değişim konusunda Türkiye'ye bir umut verdi. Dolayısıyla seçimin birinci tur performansı açısından bakacak olursak galibi Kılıçdaroğlu'dur. Kılıçdaroğlu öyle bir seçim siyaseti izledi ki kendi mizacı demokratik yapısı da Buna uygundu zaten. Herkesi bir araya getirmeyi başardı. Yani mesela bir yerde Sivas'ta Alevileri yakan yobazlar, bir yandan Aleviler, bir yandan Kürtlere faili meçhul cinayet işleyen Akşenerler, Özdağlar, öte yandan Kürtler, bir yandan laik Kemalistler, öte yandan muhafazakar dindarlar. Hepsi Kılıçdaroğlu'nda birleşmişti. Tabii bunda Erdoğan karşıtlığının da bir etkisi vardı ama esas olarak Kılıçdaroğlu'nun mizacı, demokratik yapısı ve Türkiye vaat ettiği barışçıl, demokratik, özgür, insan onuruna yaraşır gelecek projesi de önemliydi. Ne yazık ki ve ne acı ki ikinci turda Kılıçdaroğlu'nun bu ürettiği miras berhava edildi. Sistem orada bir operasyon çekti. Kılıçdaroğlu'nun Özdağ'la yaptığı mutabakat olmamış olsaydı Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda da oyları yükselirdi. Yine Kılıçdaroğlu'na vermeyebilirlerdi, ayrı bir şey ama hem daha çok oy alırdı hem de bunun ötesinde Kılıçdaroğlu'nun sergilediği bu demokratik tutum, bu barışçıl, bu özgürlükçü tutum Türkiye'de önümüzdeki yıllarda da demokrasi mücadelesi açısından önemli bir zemin olurdu. Güçlü bir zemin yarattı Kılıçdaroğlu ama bu zemini kendi eliyle götürdü. Özdağ protokolü üzerinden sisteme, Türk tipi başkanlık sistemine teslim etti ki Kılıçdaroğlu'nun da bana sorarsanız en büyük hatası bu oldu. Tabii ki Kılıçdaroğlu ile ilgili de yeni bir projede var, öyle anlaşılıyor. Erdoğan dün iki seçim konuşmasında da CHP'lileri Kılıçdaroğlu'na karşı ayaklanmaya çağırdı. Kılıçdaroğlu'nu tasfiye etmeye çağırdı, CHP'lileri kışkırttı. Şu kadar vekil vardı, şöyle düştü, işte 40 tane vekil var. Bir de yani şey diyor, milletvekilleri için kiralık vekil diyor. Ağır ithamlarda bulunuyor. Erdoğan'ın dünkü seçim konuşmalarında, yani zafer konuşması yapacak, sözüm ona bir seçim zaferi kazanmış, balkon konuşması, işte Türkiye, dünya, Erdoğan ne diyecek diye bekliyor. O CHP'nin içindeki delegelere, CHP'lilere sesleniyor. Kılıçdaroğlu'nu devirin çağrısı yapıyordu. Anlaşılıyor ki CHP ile ilgili projeleri devam ediyor. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun da bugün CHP'de yeni bir dönem başlayacak. Umutsuz, karamsar olmaya gerek yok. Kolları sıvıyoruz, harekete geçiyoruz demesi, bir çağrı yapması Erdoğan'ın açıklamalarıyla bana sorarsanız örtüşüyor. Sistem Erdoğan'ın karşısında görmek istemiyordu bu seçimde İmamoğlu'nu ama CHP'nin başında görmek istiyor. Türk tipi başkanlık sistemi için de uygun bir ana muhalefet lideridir İmamoğlu. Dolayısıyla bir mağduriyetle devşirerek, onun üzerinden de bir proje yürüterek öyle zannediyorum ki Kılıçdaroğlu'nu tasfiye edecekler. Zaten şimdiden Kılıçdaroğlu istifa diye çağrılar sağdan soldan gelmeye başladı. Kılıçdaroğlu'nun işi zor. Fakat dediğim gibi birinci tur açısından önemli bir demokratik miras bırakacak torunlarına, çocuklarına ve Türkiye'ye bunu üretti. Keşke orada kalsaydı ama işte Türkiye'de siyaset öyle. Türkiye'de devletin önüne düştü mü biraz iflah olmak zor oluyor.
Şimdi ama Kürtler açısından da bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Gerçi Kürtlerle ilgili de seçimlerden önce söylemesi gereken ne varsa ben kendi adıma söyledim. Yani yeni bir şey söylemek çok gerekmiyor artık, olan oldu. Kürtler kaybetti. Kürtler güçten düştü. Kürtlerin stratejik bir hatası oldu bu seçimde. Kürtler Kemalistleri bir payanda olarak yanlarında tutmak istiyorlar. Kürt hareketinin böyle bir stratejik hedefi var. Yani bu HDP'nin, YSP'nin siyaseti değil. Onların siyasetçilerinin ufku da belki bunlara yetmez. Ama genel olarak Kürt hareketinin böyle bir eğilimi var. İşte bu Türkçü, yeni İttihat-ı Terakkici, Türkçü, İslamcı, AKP, MHP, Cumhur İttifakı'na karşı Kemalistleri canlandırmak, bir denge unsuru olarak yanlarında tutmak istiyorlar. Çünkü Türkiye'nin böyle tek tipleşmesine, her tarafı kontrol etmesine fırsat vermek istemiyorlar. Çünkü bunun Kürtlere de ağır faturası olacağını düşünüyor Kürt hareketi. Yani bu anlamda Kemalistleri canlandırmak için bu kadar emek harcaması gerekli miydi? O buna göre hayır, gerekmez. Çünkü Kemalistler de canlanmazlar. İki, Kemalistler zaten Kürt konusunda AKP'den, Cumhur İttifakı'ndan, Türkçü, siyasal İslamcılardan farklı da düşünmüyorlar. Sadece Kürt meselesinde değil, birçok meselede ortak hareket ediyorlar. Yani Kemalistler Türkiye'nin Libya'da olmasından, Suriye'yi işgal etmesinden, Rojava'yı işgal etmesinden, Irak'ı işgal etmesinden hayır rahatsız değiller. Geçmişte buna da destek de verdiler. Aynı şekilde Kürt siyasetçilerin cezalandırılmasından, içeri atılmasından, tutuklanmasından, kayyum atılmasından da rahatsız değiller. Buna da destek verdiler. İşte Kılıçdaroğlu yarım ağızla kayyumları kaldıracağız dedi. Sonuçta hem içeriden hem dışarıdan baskı geldi. Oradan da geri adım attılar. Kemalistlerin Türkiye'de AKP ile Cumhur İttifakı ile yeni İttihat-ı Terakkicilerle sorunu yaşam tarzları üzerindendir. Kürt hareketi üzerinden değil. Siyasal İslam'dan rahatsızlar. Tarikatlardan, cemaatlerden, onların bu kadar çok görünür olmasından, sokakta onları böyle baskı altına almasından rahatsızlar. Kaldı ki devlet de bunun farkında. Bu aşağıdan gelen yeni milliyetçi, ulusalcı, ırkçı kesim, laik bir kesim. Dolayısıyla zaten seçimlerden önce de bu cemaatler, tarikatlar meselesinde bir takım adımlar attılar ama esas olarak seçimleri bekliyorlardı. Onların oylarına ihtiyaçları vardı. Seçimlerden sonra tarikatlara, cemaatlere, İslamcılara dönük de operasyonlar yapacaklar. Yani bir ayağı batıcı, bir ayağı doğuda olan, bir ayağı milliyetçi, laik milliyetçi, bir ayağı dindar, bir Türk tipi başkanlık rejimi, işte Cumhurbaşkanı hükümet sistemi adını verdikleri bu ucube rejimi oturtacaklar. Bunu oturturken de Kemalistlerin de rızasını alacaklar. Zaten ikinci turla itibaren o yola girdi. Kemalistler de o yola girdi. Dolayısıyla Kürt hareketinin Kemalistleri canlandırmak bir denge unsuru olarak yanında tutma siyaseti yanlıştı. Sonuçlar vermedi.
Hani diyelim onlar açısından bakacak olursak diyelim ki doğruydu, belki bu gerekliydi ama bunu kendini güçten düşürme pahasına yapmaması gerekirdi. Yine Kemalistlere destek olabilirdi, yine CHP'ye bir seçim desteği verebilirdi ama kendi adayını gösterip kendi ulusal demokratik talepleri etrafında kitlesini ayaklandırıp, konsolide edip, güçlendirip ondan sonra yine ikinci turda ya da birinci turun sonuna doğru Kılıçdaroğlu'na bir destek verirdi. Vermedi, hata etti. İki yanlışı oldu. Bir, Kemalistleri canlandırma projesi yanlıştı. İki, Kürtleri bu kadar boşlukta bırakması, siyasetsiz bırakması yanlıştı ve bu Kürt hareketine zarar verdi. Kaldı ki mesela işte Kılıçdaroğlu'nun kendisi bile bu desteği reddetti. Kemalistlerin birçoğu da bunu mahkum ettiler. Mesela AKP sürekli işte PKK CHP'yi destekliyor, Kılıçdaroğlu'nu destekliyor diye propaganda yaptı. Diğer CHP'liler bir yana Kılıçdaroğlu'nun kendisi defalarca dedi ki PKK AKP'yi destekliyor. PKK'lilerin açıklaması AKP'ye hizmet ediyor dedi. Bugün de yine Kemalistler bu konuda bir takım sonuçlar üretiyorlar, bir takım tezler üretiyorlar. Kürtleri mahkum eden, kaldı ki Kürtler çok güçlü bir destek verdiler. Gerçekten Kürtlerin desteği olmasaydı Kılıçdaroğlu %30'larda 35'lerde kalacaktı. Kürtler üzerine düşeni yaptılar. Ama oraya da yaranamadılar. Yani çünkü strateji yanlıştı. Yani Kemalistlere destekle Kürtlerin kendi taleplerinden vazgeçmesi, kendilerini bir boşluğa itmesi tamamen başka şeylerdir. Bu konuda Kürt hareketinin elbette sorumlulukları vardır. Ama işte bu sorumluluklarla yüzleşir mi, bu sorumlulukların gereğini yerine getirir mi sanmıyorum. Yani en fazla bir öz eleştiri yapılır ama anlayış değişmediği sürece Türkiye'de Türkler arasında bir çatışma üretmeye dönük siyaset sonuç vermez, vermiyor. Türklerin öyle bir yapısı yok. Kaldı ki Türkiye devleti, devlet içindeki bütün klikleri, toplum içindeki bütün kesimleri Kürtlere karşı birleştirmiş. Kürt hareketinin bunu görmesi lazım. Herkesi Kürtlere karşı birleştirmiş, Kürtleri ötekileştirmiş, düşmanlaştırmış, tasfiye etmeye çalışıyor. Ha buralardan siyasi manevralar yapabilirsin ama kendini güçten düşürmeden yapacaksın. Kendi gücünü zayıflatmadan, kendi kitleni savurmadan, kendi kitlenin onların peşine koşmasını, onlara entegre olmasını sağlamadan yapmalısın. Böyle giderse Kürt hareketi, legal Kürt hareketi daha doğrusu Türkiye'deki Kürtler, metropoldeki Kürtler bir iki seçim sonra Türkiye ulusal siyasetinin, ulusalcı kesimin aslında bir parçası haline de gelebilir. Hızlı bir entegrasyon ve asimilasyon süreci sonrası kaybolabilirler. Yanlıştı. Aynı şekilde Güney Hareketi'nin de AKP'ye vermiş olduğu destek yanlıştı. Kuzey Hareketi CHP'yi, Güney Hareketi AKP'yi destekledi ve Kürtler kaybetti.
Güney Hareketi'nin ana akım medyası Rudaw, AKP'nin yandaş medyası gibi çalıştı. Güneyli siyasetçiler Kuzeyliler gibi çok öne çıkmayı sevmiyorlar. Onlar biraz geride kalarak işlerini yapıyorlar. Cumhur İttifakı'nın takım temsilcileriyle görüştüler. Hüdapar temsilcisiyle görüştüler. Ama AKP'ye açık destek çağrıları yapmadılar. Yani kuzeydekiler sık sık CHP'ye destek çağrıları yaptı ama Güneyliler geride kaldılar fakat desteklediler. Güneylilerin zaten böyle bir eğilimi var. Güneyliler Kuzey Hareketi ile bir kader birliği yapmışlar. Onlar da geleceklerini Türkiye ile AKP ile görüyorlar. Çünkü İran tehdidi var, Irak tehdidi var. Kendilerince haklı gerekçeleri de var ama haksız bir takım yanları da var. Kürt Hareketi güneyde de kuzeyde de savruluyor. Tarihin bu kırılma anında, bu 3. Dünya Savaşı konjonktüründe, bu kadar ağır süreçlerin yaşandığı bir yerde Kürt Hareketi'nin elinde bir ulusal stratejinin olmaması, ulusal birliğinin gerçekleşmemesi Kürt Hareketi'ne her parçada, her yerde zarar veriyor, zarar vermeye de devam edecek. Seçim sonuçlarından çıkarılması gereken ders şudur. Kürt Hareketi'nin dünyayı, bölgeyi, Türkiye'yi değişen Kürt sosyolojisini yeniden okuması, onu çalışması lazım. Ezberlerle olmuyor. 40 yıllık teorik belirlemelerle ki onların da arkasında en az bir 100-150 yıllık geçmiş var. Yani onlarla yürümüyor ama Kürt Hareketi de burada ısrar ediyorsa yolu açık olsun diyecek bir şey yok. Onun tercihi, ona da saygı duymak lazım ama biz kaybediyoruz. Bizim ödediğimiz bedeller canımızı yakıyor fakat sorumluların kendi tercihleridir. İstedikleri siyaseti üretebilirler ama bu siyasetin onlara da çok büyük zarar vereceği aşikardır. Bu süreci onlar da yaşıyorlar. Giderek tehlike onlar için de büyüyecektir. Umarım ve dilerim Kürt toplumunun da Kürt sosyolojisine dönük olarak talep ettiği değişim, dönüşüme uygun bir yapılanma gerçekleşir. Gerçekleşmezse hem onlar hem biz hepimiz kaybedeceğiz. Bir yüzyıl daha elden gitmiş olacak. Ondan sonra da Kürtler yapabilecekleri tek iyi şeyi yapacaklar. Birbirlerini suçlayacaklar. Senin yüzünden oldu, orta sınıflar böyle yaptı, yok işte liderlerimiz böyle yaptı, yok partiler böyle yaptı, yok toplum böyle yaptı, yok işte şu oldu, bu oldu diye 100 yıl öncesi olduğu gibi birbirini suçlamaya, birbirini mahkum etmeye devam edecekler. Umarım ve dilerim geç olmadan herkes aklını başına toplar ve yeniden bir değerlendirme yapma ihtiyacı hisseder. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum.